Türk-Azerbaycan Dostluk Kültür ve Dayanışma Derneği Başkan Yardımcısı Metin Özer, bin dokuz yüz on beş olaylarının yüzüncü yıl dönümünde yaşanan gelişmeleri değerlendirdi. Ulusal kanala konuşan Metin Özer, konunun tarihi ve hukuki açıdan kapandığını, ancak siyasi olarak gündemde tutulduğunu vurguladı.
Ermenilerin üç tane temel iddiası vardı. Birisi tarihi iddiaydı. Diğeri bir hukuki iddiaydı. Diğeri de siyasi bir iddiaydı. bin dokuz yüz on beşin yüzüncü yılındaki baktığımız global, global resimlerde gördük ki tarihi ve hukuki süreçleri tamamen çöktü. Geriye bir siyasi süreç kaldı.
Uluslararası güçlerin kendi icraatlerini görmezden geldiğini söyleyen Özer, Türk toplumunu mahkum etmek için ikiyüzlü davranıldığına dikkat çekti.
Amerika'nın yaptığı şeyler var. Cezayir'de Fransa'nın yaptığı olaylar var. Dünya bu olaya ikircikli yaklaşıyor. Ne demek? Kendilerine göre farklı bir görüşü benimsiyorlar. Osmanlı Devleti'nin de e, o yıllarda yaptığı işleri bugün bize bir fatura olarak ödetmeye çalışıyorlar.
Özer, bin dokuz yüz on beş yılındaki Sevk ve İskan Kanunu'nun bin dokuz yüz on dört yılında başlayan Ermeni terörü ve karşılıklı kırımlar olduğunu hatırlattı.
Kurdukları çetelerle Osmanlı ordusunu arkadan vurdular. Lojistik destek sağladılar. Kime? Ruslara. Artı katliam yaptılar. Cepheye gitmiş, askeri tamamen erkeği cepheye gitmiş bir milletin geride kalmış olan çocuğunu, kadınını, yaşlısını katletmeye başladılar.
Metin Özer, göç sırasında çok sayıda Ermeni yurttaşımızın hayatını kaybettiğini, ancak aynı yıllarda bölgede yaşanan açlık ve kıtlığın Müslüman halkı da aynı şekilde etkilediğini ifade etti.